İsmim Mehmet Tuncer. 3 yıldır Turkish Cargo ailesinin bir parçasıyım. Benim işim kısaca kontrol diyebiliriz. Gelen kargoları kontrol edip operatörlere götürmesi gereken yerleri söylüyorum. İşimi seviyorum çünkü masa başı insanı değilim. Operasyon içinde olmak, sahada olmak, hareketli olmak bana göre. Havacılık sektörü prestijli bir alan. Uluslararası büyük bir organizasyonun bir parçası olmak bence keyifli. Turkish Cargo'da çalışan tüm arkadaşlar gibi benim için de en mutlu olduğum an kargoların sorunsuz bir şekilde uçağa yüklenip uçağın havalanması. Kargo operasyonu farklı birçok insanın senkron bir şekilde çalışmasını gerektirir. Ve bu yüzden Turkish Cargo'da her şey zamanında gerçekleşir.